Merhaba arkadaşlar, bir takipçimizin isteği üzerine Zoro Token'ını inceleyeceğiz. Öncelikle incelememiz yatırım tavsiyesi değildir. Grafiğe baktığımızda arkadaşlar en düşük fiyat seviyesinin yani on sıfırlarda olduğunu görmekteyiz. dokuzlara kadar gelmiş. En yüksek fiyatın arkadaşlar on sıfırlardan sekiz sıfırlara düştüğünü ve otuzlara geldiğini görmekteyiz, otuz altılara ve şu anki fiyatın ise arkadaşlar sekiz sıfırlı on altılarda olduğunu, bu şekilde iki sıfırını attığını görmekteyiz. Arkadaşlar piyasalarına baktığımızda M X C'de olduğunu, PancakeSwap'ta, OpenSea'de ve M D E X borsasında olduğunu görmekteyiz. Ve aşağıya çekip yirmi dört saatlik hacmine bakacak olursak sekiz yüz altmış dört bin altı yüz seksen bir dolar olduğunu görüyoruz. Normal bir hacme sahip, yüksek bir hacim değil arkadaşlar. Ve maksimum arzı da bir katrilyon toplam arzıyla birlikte Binance Smart Chain ağı üzerine kurulmuş olan bir token kendisi. Bir meme token arkadaşlar ama şöyle bir uyarı var arkadaşlar. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Yani buradan CoinMarketCap'e girdiğimizde ve bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde arkadaşlar şu uyarıyı, uyarı arkadaşlar gördüğünüz gibi sözleşme sahipleri arkadaşlar bu sözleşmeyi değiştirebiliyorlarmış. Yazıyı değer okursanız arkadaşlar bu sözleşmeyi değiştirerek bu token'ın fiyatıyla oynayabilirler. Artı e, bu token'ın arkadaşlar satışlarını durdurabilirler. Mesela siz satmak istersiniz fiyat yükseldiği için ama satışını durdurabilirler. Alımı da durdurabilirler arkadaşlar. Almak istersiniz ama alamazsınız. Bu tarz yetkiye sahipler arkadaşlar. Bu yüzden ben dikkatli olmanızı ve sizi üzmeyecek miktarlarda yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Kendisi scam projede olabilir. Ve arkadaşlar C Z Binance da kendisini takip etmekte Twitter hesabından. Bu da sizi aldatmasın arkadaşlar. İşte C Z Binance takip ediyorsa fiyatlanma olacaktır gibisinden. Arkadaşlar herkes dolandırılabilir. Herkes bir coin'e kanıp takip edip sonra scam'le dolandırılıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm. Web sitesine bakacak olursak, evet, ve web sitesini Türkçe'ye çevirdiğimizde arkadaşlar e, token'la alakalı bilgileri görüyorsunuz arkadaşlar.
Ve e, arzının yüzde ellisini yakacaklarını belirtiyorlar. E, ve yapılan işlemlerden arkadaşlar yüzde beşlik alınan komisyondan kendilerini geliştiren, kendilerine destek çıkan hayır kurumlarına bağış yapacaklarını, yüzde ikilik kısmıyla da savaş mağduru olan ülkelere yardımda bulunacaklarını beyan ediyorlar. Defionalist token olarak kendilerini belirtiyorlar. Yani sürekli olarak yap-, yakımların gerçekleşeceğini söylüyorlar kendileri arkadaşlar. Meme tabanlı bir token kendisi. Ve arkadaşlar kendilerine ait swap sistemlerinin olduklarını beyan ediyorlar. Yalnız ben araştırdım, bulamadım arkadaşlar. Swap sistemlerini görmedim. Ve ayrıca da cüzdanlarının olduğunu belirtiyorlar. Cüzdan arayüzü de bu şekilde ama cüzdanlarını da görmedim arkadaşlar. Eğer görürseniz aşağıda linkte belirtirseniz sevinirim. Ve arkadaşlar destekçilerini de bu şekilde belirtmişler. Ekiplerini böyle çizgi film isim ve karakterleriyle belirtmişler arkadaşlar ekiplerini. Ve arkadaşlar açıkçası ben hiçbir şekilde yatırım yapmadım. Sadece bir takipçimiz incelememi istedi. Ona istinaden paylaştım. Yatırım yapmayı da düşünmüyorum. Özellikle de o uyarıyı gördükten sonra arkadaşlar. Sözleşmede değişiklik yapabilirlermiş kendileri. Bu tarz projelere meme tokenlerine arkadaşlar kesinlikle sizi üzecek miktarlarda yatırımlar yapmayın. Bahsedeceklerim arkadaşlar bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bu tarz coinlerden haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.